Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün de sizi şöyle bir Nana ile karşılayalım. Nana, canım, kızım. Çok yaramaz bir kız, çok cadı. Öyle küçücük göründüğüne bakmayın. <laughs> Çok cadaloz. Hani böyle e, diğer çok cadalozun teki çok saldırgan, çok yırtlaşık, çok cadaloz. Bana bile cadalozluk yapıyor. Hadi neyse, halimiz çıksın falımız. Biraz gözyaşımız var. İnşallah sevinç gözyaşı olsun diyelim. Bak bakalım ne çıkmış. Az bir sıkıntımız var. Neyle ilgili? Bir ev konusuyla ilgili. Bakar mısın şöyle ev çatısına? Bir ev konusuyla ilgili bir sıkıntım var. Şimdi bu ev konusuyla ilgili burada bir parmak çıkmış. Şimdi burada dikkat edersen üzeri görünüyordur inşallah ya. Dur bakalım nasıl göstereyim ben sana. Şurada ve üzerindeki bir parmak düşün. Bak bir yeri işaret ediyor ve üzerindeki tırnağı bile çıkmış. Şimdi bunun işaret ettiği yerde sen ev sahibi kiracı problemleri yaşıyor olabilirsin. Burada diyor ki, şimdi burada diyor parmakla gösterildiğine göre bu konuyla alakalı başarılı olacaksın diyor. Ve ne gibi böyle bazen olur ya hani böyle emsal davalar. Hani bunun gibi herkesin seni bu konuda parmakla gösterdiğine şahit olacaksın diyor, döktük. Ve hemen böyle önümüzdeki günlerde şöyle bir bak bakalım, şurada bir aile içerisinde bazı konuşmalar yapılıyor. Uzun saçlı bir kadın, böyle bir erkek, biraz tombul, tombulca bir erkek. Kadının kafasının üzerinde bir telefon bekliyor, bir haber bekliyor muhtemelen. Hani bir yere gitmekle alakalı bir haber bekliyor ve bu haberi de gelecek gibi görünüyor. Ve burada diyor ki erkeğin karnının içine bakar mısın? Balık var resmen. Bu da <clears throat> iş para konularıyla ilgili haber bekliyor. Ve burada bu insanın önünde böyle güzel bir yol açılmaya başlıyor. Bak buradaki gördün mü? Bak dalgıç gibi sanki böyle bir suyun dibine dalmış da bak yüzüyor gibi. Burada diyor ki artık böyle zaman zaman böyle çok fazla derinlere dalıyor. Çok fazla derinlerde yüzüyor olabilirsin. Ama artık senin buralardan çıkman gerekiyor. Daha çok hayatına odaklanman gerekiyor diyor. Hani böyle bilinçaltı. Şimdi ne olabilir? Bilinçaltında işte çok daha fazla geçmişi anıyorsundur. Çok daha fazla kayıplarını anıyorsundur. Bunlar seni çok fazla duygusal açıdan etkiliyordur. Ve sen duygusal yönden etkilendikçe etrafındaki insanları da birazcık böyle üzüyor olabilirsin diyor. Ama burada artık derinlerden bir çık diyor. Önünde aydınlık kapılar açılıyor ve burada bir karaca, bak görüyor musun? Hani ceylan gibi bir şey çıkmış. Ceylanın kafasının tam üzerinde bir yol. Yolun üzerinde bir deve kuşunun sırtına binmişsin. Yani kısmet üstüne kısmet. Kısmet kere kısmet.
<clears throat> Önünde çok güzel aydınlık kapılar açılıyor. Ve burada diyor ki e, bak birisinin birisi var burada, boynuzları var onun, bakar mısın? Minik bir şeytan, tamam mı? Yani böyle hayatınızda biri olabilir. Bu akraba olabilir, <laughs> akraba çocuğu olabilir. Böyle gerçekten ondan bahsederken minik bir şeytan diye bahsediyor olabilirsiniz. Hani böyle onun yapmış olduğu yine bir şeyi duyacaksınız. Bu sefer kızacaksınız gibi görünüyor. Yani bugüne kadar belki çok sevimli gibi görünmüş olsa da bugün gerçekten sizi kızdıracak bir şey olabilir. Zaten çok ani haberler gelebilir. Çok beklenmedik şeyler duyabilirsin. Düğün kalabalığı gibi bir kalabalığın içerisinde bulunacaksın. Bu arada <clears throat> biraz böyle boğazın falan ağrıyabilir. Ona dikkat et. Hani böyle çok konuşurken sesin kısılabilir, boğazın ağrıyabilir. Sesle alakalı bir sorun yaşayabilirsin. Kapılar açılıyor önünde. Şimdi sen mesela bir mahkemen var. Bu mahkemenle ilgili olumlu haber gelecek gibi görünüyor. Mesela sen tayin atama bekliyorsun. Bununla ilgili kafanda soru işaretleri var. Acaba olacak mı olmayacak mı ama ne zaman olacak falan gibi. Evet olacak ve haber de önümüzdeki günlerde gelecek gibi. Yani bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden diyebilirim sana. Çok şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin. Sürpriz kazançlar, sürpriz gelirler, gelmeyen miras konularının gelmesi, bunun gibi durumlar var. Şimdi burada dikkat edersen böyle sivri burunlu, saçlarının üstleri biraz böyle dalgalı bir bayan var. Birisini tutmuş böyle, bu bunun ya çocuğu ya eşi, onu birazcık böyle hizaya getirmeye çalışıyor. Ama onun çok da hizaya <laughs> gelmek gibi bir niyeti yok yani. Şimdi burada diyor ki bu kişi kimse, birisiyle alakalı çok uğraşıları var. Yani onun düzelmesini istiyor, onun iyi olmasını istiyor. Belki bu eşiyle problemleri vardır, eşinin düzelmesini istiyordur. Ama o çok da düzelebilecek birisi gibi görünmüyor. Çünkü onun arkasında başkaları var. Yani şöyle söyleyeyim, onun ailesi biraz onu yönlendiriyor olabilir. Burada oraya bir odaklan. Şurada iki katlı bir ev çıkmış bak. Evin üzerinde bir kişi var. Böyle ellerini şöyle yukarı doğru kaldırmış. Sanki yani şükreder gibi, dua eder gibi çıkmış. Evin böyle önünden iki tane yol geçiyor. Bir sağından bir solundan yol geçiyor gibi. Şimdi bu ev de çok güzel bir ev çıkmış. Gerçekten güzel bir ev. Hadi inşallah hepinizin böyle güzel evleri olsun. Çok önemli haberler geliyor. Bak kuşa. Tombul minik bir kuş çıkmış. İşte güzel haberler. Güzel haberler yollarda geliyor güzel haberlerin. Bu şurada sanki bak şurada birisi var. Gördün mü? Bak şöyle etrafını çizeyim mi? Bak şurada. Bak kafası, bak sırtı, bak önündeki masası görüyor musun? Bak önünde masası var. Önünde bir şey var. Böyle eğilmiş yazı yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Acaba ne yazıyorsun? Kitap mı yazıyorsun? Eğer sen böyle kitap mitap yazıyorsan ya da ne bileyim böyle yazı çizi işleriyle uğraşıyorsan evet çok böyle bu konuda çok şanslı olacaksın. Bak şans burada senden yana. Atnalı çıkmış ve diyor ki bu yazdığın şey her neyse bak diyor senin yolun açılıyor diyor aydınlık bir şekilde ve böyle dolambaçlı değil, gayet güzel bir şekilde açılıyor yolun.
Burada iki kişi çıkmış. İki kişinin böyle dop dolu hayalleri var. Ama diyor ki bu hayallerin gerçekleşmesiyle alakalı çok büyük bir kuş açmış kanatlarını. Gerçek olacak. Önünde aydınlık kapılar açılıyor ve bir sürü de yollara gideceksin gibi görünüyor. Şimdi burada hatta kalabalık ortamlarda olacaksın bu yollarda. Şimdi burada akraba, eş, dost, ummadığın, beklemediğin haberler gelebilir. Bu haberlerin ardından yollara gidecek olabilirsin. Bazı düşmanların var, bunları biliyorsun ama bunları hayatından temelli çıkarmayı başaracaksın diyor. Bak üzerinde göz göz bir şeyler var. Yani böyle <clears throat> çok fazla göze geliyor olabilirsin ama kendini de koruma altına al. Evet, böyle bir parmakla gösterilecek duruma geleceksin. Belki de işinde gücünde o kadar ilerleyeceksin ki böyle insanlar seni parmağıyla gösterecek yani. Bak bu işte bu gibi. Hadi bakalım. Fark ettiniz mi? Benimkiler yok. Hatta nana bile gitti. Evet. <clears throat> Bak şimdi. Şurada bir tane dalgıç vardı ya, bak burada da yüzüyor, gördün mü? Bak ayağında şey var, palet bak. Yukarı doğru çıkıyor. Yani en diplerden, en derinlerden artık kendini dibe vurmuş gibi hissediyorsan, artık sıkıntından böyle çıkamıyorsan ya da böyle bilinçaltı olarak böyle hissediyorsan bak aydınlığa yukarı doğru çıkıyorsun diyor. Önünde tertemiz açık. Burada birisi birisiyle bir araya gelmiş bak. Hayatında böyle bitmiş bir ilişkin varsa ancak bunun yeniden başlamasını istiyorsan bir, bir yakının sayesinde ilişkin yeniden başlayabilir. Evet, ufak tefek kalabalık ortamlarda olacaksın ama güzel ortamlarda olacaksın. Önünde aydınlık kapılar açılıyor, güzel bir yola gideceksin. Kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Hayatınla ilgili çok önemli kararlar vereceğin ve o doğrultuda ilerlemek isteyeceğin de bir sürecin içerisindesin. Bak kapılara çok önemli haberler geliyor. beş vakit içinde. beş on beş ayın yirmi beşi gibi olabilir. Beşli vakitlere bir dikkat et. Bunun dışında başka ne çıkmış dersen bana. Burada birisiyle bir tanışma var gibi görünüyor. Tokalaşan insanlar var. Şimdi sen iş konusu konularıyla ilgili ortak işler yapıyorsan bu ortak işlerde artık böyle başka kararlar alabilirsin. Şimdi başka bir yollara gitmek isteyeceksin. Evet, başka bir yollara gitmek isteyeceksin bu ortak işlerle ilgili. Belki de ben artık ortak bir iş yapmak istemiyorum. Ben tek başıma bir iş yapmak istiyorum da diyebilirsin. Fikirlerin, kararların, kendinle ilgili düşüncelerin, hatta kendini değiştirmek, ne bileyim böyle belki de estetik bile yaptırmak isteyecek olabilirsin. Bir büyüme döneminin içerisindesin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun diyor. Yaşadığın kaoslu durumların hepsinden özgürleşiyorsun. Çünkü sen bir yenilenme fırsatı yakalayacaksın diyor. Burada ya hep ya hiç diyeceksin. Neyle ilgili? İlişkinle ilgili olabilir.
Ortak yaptığın işlerle ilgili olabilir. Ee, ya hep ya hiç diyeceğin bir zamanın içerisindesin. Çok fazla sorumlulukların artmış. Neyle ilgili? Sosyal çevrenle ilgili, ailenle ilgili ve burada diyor ki artık diyor ben mücadele etmekten yoruldun diyor. Çünkü ne zamandır gerçek anlamda mücadelelerin içerisindesin ve sen hani bakıyorsun etrafındaki insanlar mücadele etmeden gerçekten onlara paralar bir yerlerden yağıyor ama sen böyle yırtınıyorsun, didiniyorsun ama günün sonunda bakıyorsun elde var sıfır gibi. Burada diyor ki artık bundan dolayı da çok hırslandın diyor. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Burada sezgilerine, rüyalarına güven çünkü çok güzel destekler göreceksin diyor. Daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Daha konforlu, daha güzel bir hayat arıyorsun ve buna çekileceksin. Merak etme. Şimdi burada diyor ki planlı ol, planlı hareket et. Çünkü sen bir güçlenme döneminin içine giriyorsun. Her şey artık bundan sonra senin istediğin gibi olacak. Sürprizlere açık olacaksın. Ee, ama kendini daha iyi ifade et. Ee, tanışmalar yaşayabilirsin etrafında, yeni insanlar girebilir hayatına. Ee, burada diyor ki kendini gösterdiğin, yani en iyi göstereceğin şeklinde e, günlerdesin şu anda diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.